Domatesten lahanaya, üzümden karpuza birçok farklı üründe fiyat çelişkisi yaşanıyor. Pazarcılar ortaya çıkan bu durumun sebebini marketlerin aylık gelirinin fazla olmasına bağladı.
Elma, armut, lahana ve biber gibi sebze meyveler tezgahlarda yerini alıyor. Pazarlarda fiyatlar uygunken marketlerde ise pahalıya satılıyor.
Pazar esnafı pazardaki ürünlerin marketten daha lezzetli ve uygun fiyatlı olduğunu belirtti.
Pazar fiyatları neden daha ucuz?
Marketler haliyle kiralar yüksek. Büyük bir marketin 200 metre, 250 metre, 150 metrekare olan bir marketin aylık kirası 10 bin liradan aşağı değil.
Şimdi mesela bunlar hadim bu üzümler doğal olduğu için 10 lira. Onlar dışarıdan gelir 7,5 lira.
Domatesimiz var 2 lira Bursa domatesimiz. Son zaman yağmurlar yağıyor ama ürünlerimiz güzel yani. Fiyatımız 2 lira Bursa domatesimiz.
Biz yerinden getiriyoruz, bahçe sahibinden. Marketler halden alıp satıyor. Bir de seç olay başladı öyle yani.
Pazardaki havuç fiyatları ne kadar abi?
2 liradan başlıyor, 4 liraya kadar havuç fiyatları var.
Karpuz fiyatlarınız ne kadar?
Karpuz 3 lira. Adana kesmece birinci sınıf karpuz.
Biber fiyatları ne kadar abi?
6 lira abi.
Sebzelerde pazar fiyatlarının düşük seyrettiğini belirten esnaf, kredi kartıyla yapılan alışverişin kolaylığı ve pandemi döneminde marketlerin tercih edilmesinin alışkanlık haline gelmesi sebebiyle yoğunluk gördüğünü söyledi.
Elektrik fiyatları biliyorsun %30 zam geldi, bir daha zam geldi. Geçen yıl doğal gazda 300-400 lira ısındığımızda bu sene herhalde aylık bir 600-650 lira fatura, 700 lira fatura gelecek.
Yani gördüğünüz gibi üzümlerimiz günlük gelir bizim yerinden. Böyle marketlerdeki buzhanede, depolarda bekleme olmaz. Bugün gelir, bugün satılır. Müşteri mesela geldiği zaman istediğini salkımı da verebiliriz. Yani sıkıntı yok. Kendisi de alabilir. O yüzden zaten kendisini de gösteriyorum ben. Ben kendim de hadimliyim. Dışarıdan gelenler bir de marketleri genelde dışarıdan gelenleri alıyorlar. Onlar kükürtlü olduğu için yerken adamın boğazına yapışıyor. Yani damak tadını alamadığı için de pazara geliyor.
Günün şartına göre normalde ürünler bu sene pahalı. Kuraklık var. Kuraklık olduğu için ürün yeterli bulamıyor. Ürün kalitesi yok. Herkes kaliteli ürün istiyor ama kaliteli ürün az olduğu için fiyatları o yüzden günün şartına göre normal yani.
Kredi kartı var. Biraz seçme işte söylediğimiz gibi öyle.
Şu anda ihracat açık olduğu için normal. İhracatı kapalı olduğu dönemlerde 2 liraya kadar düşüyor ama şu anda ihracatı açık. Yerinde pahalı mal. Normal fiyatlar yani.
Peki insanlar neden marketi daha çok tercih ediyorlar?
Market niye tercih ediyorlar? Belki kendilerine daha yakın hissediyorlardı veya da oturdukları bölgeden dolayı.
Biraz da güven hissediyorlardı. Ben öyle düşünüyorum. Ama pazarlarda tabii burası daha uygundur marketlere göre. Çünkü niye burası her hafta mesela diyelim burada 1000 tane satılıyor. Markette duruyor. Bir hafta, iki hafta bir karpuz satılmıyor.
Kredi kartı kullanıyor, bedava alır gibi oluyor ondan yani. Ha, para çıkmadığı için cebinde yani kredi kartı ayda gelip veriyorlar, çekiyorlar. Adam çektikleri için ondan tercih ediyorlar marketi.
Pazardan alışveriş yapmayı tercih eden vatandaşlarsa pazar fiyatlarını yorumladı.
Tabii ki pazar diyoruz. Kendi ürünümüz yerli. Biz pazardan yanayız. Halkımız kendi üretiyor. Marketlerde güven biraz kalmadı sanki. Fiyatlar aşırı bir çıktı. Bir market bir marketi tutmuyor fiyat olarak da. Ama pazar bildiğimiz yöremizin insanları getiriyor. Doğal olarak alıyoruz. Tercihimiz pazardan yana bizim.
Çok kötü. Her şey 10 lira, 15 lira. Taze fasulye 15 lira diyor ya. Market fiyatları daha üstü.